Abi gel. Yolla buraya. Buraya yolla. Herkes bir anda koşmasın. Her şeye göre gidelim.
Abi gıda, gıda.
Evet, arkamda görmüş olduğunuz burası Uşak on beş Temmuz Şehitler Meydanı. Depremin olduğu ilk günden bu yana Uşak Valiliği, Uşak Belediyesi ve Uşak e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile Sivil Toplum Kuruluşları ve Uşak'ta birçok gönüllü deprem bölgesine gönderilmek üzere gelen e, giyecek ve yiyecekleri burada görmüş olduğunuz gibi koli, kolileyerek tırlara gönderiliyor. Ayrıca e, Uşak Valiliğimiz yine depremin ilk olduğu günden itibaren Uşak Organize Sanayi Bölgesi'nde yüz altmış üç bin battaniyeyi deprem bölgesine sevk etti. Uşağımızın olmazsa olmazlarından tarhanası var. E, çünkü depremde hem çalışanlar hem depremde depremzedeler için e, işlerini ısıtacak güzel bir hazırlık yapılıyor burada. Arka tarafta hummalı bir çalışma var.
Tamam, gelsin, geçebilir. Canım geçebilirsin. Tarhana bunlara. Allah korusun. Tamam. Kaç gibi yapacak efendim gelebilir değil mi? Tamam tamam peki. Tarhana gönüllüleri burası. Evet. Tamam tamam. Ben Tülay Üşümez. Bundan üç gün önce evde otururken e, televizyonda izledik. Hemen çok çabuk şekilde ne yapabilir diye düşündük. Tarhana en kolayı bizim Uşak yöresel tarhanamız. Böyle bir kampanya yaptık gönüllü arkadaşlarımızla. Sonra bunu çoğalttık. Halı, kilim, çadırlar çünkü yerler çok ıslak olduğu için halı kilim de çok lazım. Tencere tabak da lazım olacak. Bir de küçük tüp. Küçük tüp e, komple dolu olarak bize çok ihtiyaç var. Sağ olsun Uşak halkı da çok çok duyarlı. Her şeyi getiriyor. Şu anda bütün gönüllü arkadaşlarımızla birlikte paket yapıyoruz. Allah razı olsun. İnşallah şifa olacak bizim Uşak tarhanamız depremzedelerimize. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Arzu Yeşil, gönüllüyüm. Şu anda orada kardeşlerimiz soğukta donuyorlar. Çeyizlerinden çıkarmış genç kızlarımız, annelerimiz bizlere patiklerini göndermiş. Hepsinden Allah razı olsun.
Genç kuşakta çalışan, gönüllü olarak çalışan arkadaşları sadece e, Uşaklı arkadaşlar değil, e, şehir dışından, üniversiteden gelen arkadaşlar da genç kuşak topluluğu olarak depremzedelere yardım etmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Burada sadece e, Biz Genç Uşak ailesi değil, diğer Uşak Gençlik Spor'dan gelen arkadaşlarımız var. Burada yapmış olduğumuz şey vatandaşlarımızdan gelen yardımları burada yardım çadırımıza e, yüklüyoruz. Yardım çadırımızdan da e, içinde e, depremzedelere ihtiyaçlarını karşılayacak malzemeler bulunuyor. Bunların hepsini burada ayrıştırıp kalfa kursuna e, gönderiyoruz e, kamyonlarımız ve araçlarımızla. Orada da ayrıştırıp tırlarla deprem bölgelerine, dağıtım yerlerine çıkıyor.
Leyla abla, bankaya gidip de yapabilirsin. Ee, valiliğin burada Ziraat Bankası'nda da numarası var, I B A N'larımız var.
Yazın da ben elli vardır herhalde veren.
Oradan yatırım yapıyoruz. Yanındakini verip olsun, biz getirmedik. Gidin bankaya veya direkt banka üzerinden yapabilirsin. Şey, hangi bankaya giderseniz gidin size yardımcı oluyorlar. İsterseniz mobil bankacılıktan da yapabilirsiniz.
Kızım yazda elli milyon şey yap.
Ee, abi biz elden alamıyoruz asla.
E ben de bilmem ki.
Burada I B A N'larımız var. Bankaya gidin, size yardımcı olacaklar.
Arkadaşlar çay geldi, sıcak, içiniz ısınsın. Çay geldi arkadaşlar. Çay alın.
Yaşar Bey sen kızı verme. Sen kızı veriyorsun hemen.